Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün P H P MyAdmin ile sizinle beraber veri tabanı oluşturmayı tekrar edeceğiz. Daha önceki derslerimizde bildiğiniz üzere sınıfta yapmıştık. Tekrar niteliğinde olacak bu dersimiz. Okul isminde bir veri tabanı oluşturuyoruz. Ve veri tabanımızı daha sonra problem yaşamamak için U T F sekiz Türk İşçi şeklinde seçerek oluşturduk. Ee, bir okul veri tabanım, dikkat ederseniz sol tarafta belirdi ve okul veri tabanının e, içerisinde herhangi bir tablo yok. Tablo oluşturacağız seç-, seçtikten sonra geldim. Tablo oluşturacağım tablonun ismi öğrenci. dört sütundan oluşmasını istiyorum ve git dedim. Burada şöyle numara isminde integer veri türünde ve primary key yani birinci anahtar şeklinde bir şöyle primary seçip birinci anahtar özelliklerini vermek istiyorum. Uzunluk değeri vermeyeceğim. Adı varchar olsun. yüz vermek istiyorum. Soyadı yine varchar veri türünde yüz olsun. Ve doğum yeri. Doğum yeri varchar veri türünde. Bunu da uzunluk olarak yüz yazdım. Ee, doğum yerini boş bırakabilirsiniz. Onun için boş seçeneğini aktif hale getirdim ve kaydettim tablomu. Tablomu kaydettim. Ee, herhangi bir alan ismi eklemek isterseniz, bakın hangi alandan sonra ekleyecekseniz o alanı seçip ve kaç sütun eklemek istiyorsanız, kaç alan eklemek istiyorsanız buraya yazıp git diyerek alanları ekleyebilirsiniz. Bunu belirtelim tekrar. Şimdi içerisine bilgi girmek için ekle sekmesine geldim. Numarası iki yüz elli altı olsun. Bir öğrenci yazalım. Ayşe. Soy ismi Gül olsun. Ve Bahçeli Evler.
Git dediğimizde bakın burada insert into dediğimiz S Q L kodunu görüyorsunuz. Öğrenci tablosu, alan adları ve bu alanlara ait verileri S Q L koduyla beraber burada görmüş oluyoruz. Göz at dediğimizde şurada da tekrar görebilirsiniz eklediğimiz bilgiyi. Bir tane daha kayıt ekleyelim. Buradan hemen yedi yüz kırk iki diyelim. İsmi Ali olsun. Soy ismi Güneş olsun. Doğum yeri Bakırköy. Evet, bir kayıt daha ekledik. Ayşe ve Ali isminde iki kay-, kayıt ekledim. İstediğiniz kadar kayıt ekleyebilirsiniz S Q L, P-, P H P MyAdmin arayüzünü kullanarak. Şimdi yetkiler kısmından bahsetmek istiyorum. Ee, yetkilerde okul veri tabanını seçerek, okul veri tabanını seçerek yetkiler kısmına geldiğinizde arkadaşlar bakın şurada kullanıcı hesabı ekle diyebilirsiniz. Buradan daha sonraki derslerimizde bizden parola yazmamızı isteyecek ya da, e, makine ismini isteyebilir. Bakın yerel seçtiğimde localhost olacak ve siz burada, e, parola yazarsanız ben daha sonra P H P ile oluşturduğum kodlarda parola sorduğunda burada yazdığınız parolayı kullanmak zorundasınız. Bunu da buradan eğer yaparsanız verdiğiniz yetkilerle, e, parola, parola verdiğiniz parolayı diğer, e, kullandığınız P H P uzantılı dosyada unutmadan bunları, e, yazmanız gerekecektir arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Bunu dışarıya aktar dediğimizde daha sonra, e, kullanabilmeniz için, kaydetmeniz için hızlı ve özel seçenekleri var. E, özelde istediğiniz alanları çıkarabilirsiniz. Bakın burada dikkat ederseniz hızlı seçeneğini seçerek git dedim ve kaydetmesini istedim. Aç dedim. Ee, şu an, e, M S S Q L'im kurulu olmadığı için aç, açamadı. Tekrar git diyelim. Bakalım. Aç.
Kaydettim. Klasörde aç seçeneğini seçerek sağ tıkla birlikte aç diyeceğim. Evet. Buradan şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın, öğrenci tablosu, numara, adı, soyadı, doğum yeri şeklinde alan isimlerim var ve bu alanlardaki verilerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde daha sonra kullanmak üzere bir kopyasını alabilirsiniz dışarıya aktararak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.